Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Almanya, Nijerya, Rusya'yı işlemiş olacağız. Birinci ülkemiz Almanya. Almanya federal bir cumhuriyet konumunda yer almaktadır. İkinci Dünya Savaşı'nda yenilgiye uğramasıyla birlikte büyük bir çöküntüye girmiş. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar ekonomik yönden dünyada en fazla gelişen ülkelerin başında gelmiştir. Japonya ile birlikte. Genel itibariyle sanayisini otomotiv, kimya, metalurji, demir çelik sanayisinde önemli bir yer kat etmiş ve önemli bir gelişme göstermiştir. Başkenti Berlin, yüz ölçümü üç yüz elli yedi bin kilometre kare, nüfusu birleşimiyle birlikte, Doğu Almanya ile birleşmesiyle birlikte seksen bir milyon nüfusa sahip bir yer konumundadır. Almanya ekonomik güç itibariyle Avrupa Birliği içerisindeki en büyük ekonomik güce sahip ülkedir. Bundan dolayı şu an meydana gelen krizler sonrasında en büyük etkiye sahip ülke Almanya konumundadır. Ve bu krizlerle birlikte özellikle İspanya gibi, Yunanistan gibi, Portekiz gibi ülkelerden birçok vatandaş Almanya'ya çalışma amaçlı olarak gitmektedirler. seksen iki buçuk milyon nüfusuyla Avrupa Birliği'nin dedik en büyük pazarını oluşturmakta. Kişi başına düşen gelir de yirmi yedi bin euroya yakın bir kişi başına düşen milli geliri bulunmaktadır. Bu da Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde en iyi yaşam standartlarının olmuş olduğu ülkelerin başında gelmektedir. Almanya'nın doğal konumunu incelemiş olduğumuz zaman bin dokuz yüz doksan tarihinde Almanya, Batı ve Doğu Almanya birleşmişler ve bu birleşmeyle birlikte Federal Almanya Cumhuriyeti ortaya çıkmıştır. Avrupa'nın kuzey kesiminde özellikle Atlas Okyanusu'nun kıyısında yer almaktadır. İklim itibariyle de okyanusal iklim şartları ve karasal iklim şartlarının görülmüş olduğu bir ülke konumunda yer alır. Almanya'yı üç ana bölüme ayırıyoruz. Kuzey Almanya ovaları, Merkezi Almanya ismini vermiş olduğumuz alan, bir de Güney Almanya olmak üzere. Kuzey Almanya ovaları morenlerle örtülü ve birçok buzul gölü yer alan alanlardan oluşmaktadır. Bu alanda özellikle Lös ve Börte ismini vermiş olduğumuz alanlar geniş yer kaplamaktadır kuzey kesimde. Merkezi Almanya yüksek olmayan plato görünümündeki alanlardan oluşur. Ren, Elbe, Weser ırmakları bu alan içerisinde yer almaktadır. Bu ırmaklar denge profiline yaklaşmış akarsular veya ulaşmış akarsular olduğundan dolayı bunlar üzerinde ulaşım ve taşımacılık yapılabilmektedir. Bu da Almanya'da özellikle sanayi faaliyetlerinin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Güney Almanya ise Bavyera Alpleri demiş olduğumuz alandan oluşmaktadır. Bu alanda Kara Orman Dağları demiş olduğumuz dağlar ve aynı zamanda Bavyera Platosu ile Tuna Vadisi bu alan içerisinde yer almaktadır.
En önemli akarsuları Ren, Elbe, Weser ırmaklarıdır dedik. Akarsular denge profiline yaklaşmış olduklarından dolayı ulaşım ve taşımacılık bu akarsularda gelişmiştir. Tuna Irmağı kaynağını Almanya'dan alır, üç dört ülkeyi geçtikten sonra Karadeniz'e dökülmektedir ve üzerinde ulaşım yapılabilen bir akarsu özelliği gösterir. Akarsuların birçoğu kanallar vasıtasıyla birbirlerine bağlanmışlar ve aralarında geçiş imkanı sağlamaktadırlar. Ren Nehri Avrupa'nın en büyük sanayi merkezlerinden biri olan Ruhr kömür havzası içerisinde yer almaktadır. Bu alanda da birçok sanayi faaliyetinin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Daha sonra bu Ren Irmağı Hollanda'ya girer ve bu ülkeden Kuzey Denizi'ne dökülmektedir. Avrupa kıtasının içerisinde en önemli su yolu olma özelliğine sahiptir. Özellikle Amsterdam, Rotterdam limanları gibi limanlar bu akarsu ağızlarında kurulmuşlar ve dünyanın en büyük yükleme boşaltma imkanına sahip limanları haline gelmiştir. Almanya'nın iç kesimlerinde karasal iklim şartları görülmüş olduğundan dolayı kışlar genel itibariyle sert ve soğuk geçmektedir. Almanya'da nüfusu incelemiş olduğumuz zaman Almanya'da nüfus artış hızı düşüktür. Nüfus artış hızı düşük olduğundan dolayı Alman hükümeti nüfus artırıcı politikalar uygulamaktadır. Ülke nüfusunun yüzde dokuzunu yabancılar oluşturmaktadır. Her yıl belirli oranda yabancı göçmen almaktadır. Bunlar içerisinde de üç buçuk dört milyona yakın Türk işçisi bulunmaktadır. Bunlar da belirli zamanlarda Türkiye'den Almanya'ya göç etmişlerdir. Ama şu an bu göç eden insanlarımızın belirli sıkıntıları ve alışamadıkları birer kültürel ortam bulunmaktadır. Bunların bir kısmı bu kültüre uyum sağlamışlar, bir kısmı da bu kültüre alışamamışlar, geri dönmüşlerdir. Türklerin yoğun olmuş olduğu şehirler Dortmund, Stuttgart, Essen ve Berlin gibi sanayi faaliyetlerinin daha fazla olmuş olduğu şehirlerde Türklerin yoğun olarak yaşadığını görmekteyiz. Almanya'da tarımsal faaliyetler genel itibariyle modern metotlarla yapılmaktadır. Modern metotlarla yapılmasına rağmen Almanya'da üretim tüketimi karşılamamaktadır. Çünkü genel itibariyle Almanya soğuk bir ülke olduğundan dolayı çok fazla tarım ürünü çeşidi yetiştirilememektedir. Buna bağlı olarak da dışarıdan çok fazla tarım ürünü ithal etmektedir. Tarımsal üretim ülke ihtiyacını karşılayamaz, karşılayamadığından dolayı da ithalat yoluyla bunu karşılamaktadır. Zengin kömür yatakları sayesinde özellikle Ruhr Havzası Almanya'nın en önemli sanayi bölgesi haline gelmiştir. Bu alan içerisinde de Essen şehri kömür havzalarına bağlı olarak burada kurulan demir çelik fabrikaları sayesinde en fazla gelişen şehir konumunda yer almıştır.
Almanya'da en gelişmiş sanayi kolları olarak otomotiv, dünyanın özellikle Japonya ile birlikte otomotiv sanayisinde en fazla gelişen ülkelerinin başında gelmektedir. Bunu tekstil, elektronik, gemi yapımı gibi diğer sanayi kolları gelmektedir. Metalurji, kimya sanayisinde de önemli gelişmeler kaydetmiştir. Özellikle ülke gemi taşımacılığında, yük ve yolcu taşımacılığında ve hava yolu, yine demir yolu taşımacılığında, karayolu gelişmiş bir ağa sahip konumdadır. Nijerya, Nijerya başkenti Abuja'dır. Yüz ölçümü dokuz yüz yirmi üç bin yedi yüz altmış sekiz kilometre kare. Toplam nüfusu yüz kırk yedi milyona yakındır. Afrika ülkeleri içerisinde nüfusu en fazla olan ülke Nijerya'dır. Afrika ülkeleri içerisinde en gelişmiş ülke Güney Afrika Cumhuriyeti'dir. Nijerya önemli doğal kaynaklara, petrol ve doğal gaz gibi çok önemli doğal kaynaklara sahip olmasına rağmen dış ülkeler tarafından bu ülke sömürüldüğü için gelişme gösterememiştir. Kişi başına düşen milli geliri azdır, kalkınma hızı ülkede düşüktür. Buna karşılık nüfus artış hızının çok fazla olduğunu görmekteyiz. Nüfus artış hızının fazla olmasıyla birlikte kalkınma hızının düşmesi ülkenin gelişmişliğini engellemektedir. Ülke Gine Körfezi'nin kuzeyinde yer almaktadır ve Orta Afrika ülkesi olarak yer alır ve aynı zamanda ülkede savan iklimi ile ekvatoral iklim görülmektedir. Kuzeyi platolar, güneyi geniş ovalardan oluşan bir konumda bulunur. Doğuda yükseltisi yer yer iki bin metreyi aşan Kamerun Dağları ülkede yer almaktadır. Bunun yanı sıra ülkede Nijer Irmağı bulunmaktadır. Nijer Irmağı da ülkenin büyük bir kesimini sulamaktadır. Genel olarak ülkede savan ve ekvatoral iklim özellikleri görülmektedir. Savan ve ekvatoral iklim özellikleri görüldüğü için sıcaklıklar yirmi ile yirmi iki derece arasında değişmektedir. Ekvatoral iklimin görülmüş olduğu yerlerde sıcaklık farkları fazla olmaz. Savan ikliminin görülmüş olduğu yerlerde yazlar yağışlı geçerken kışlar genel itibariyle kurak geçmektedir. Afrika kıtasının en kalabalık ülkesi olduğunu ifade etmiştik. Bunun yanı sıra nüfus artış hızı fazladır. Ülke nüfusunun yarıdan fazlası geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlamaktadır. Ancak tarım ve hayvancılık da modern metotlarla yapılmaz. Geleneksel yöntemlerle yapılmış olduğundan dolayı geliri fazla olmamaktadır. Yetiştirilen başlıca tarım ürünleri kakao, palmiye yağı, kauçuk, şeker kamışı gibi belirli ürünlerin tarımı ülke içerisinde yapılmaktadır. Nijerya'nın en önemli yeraltı kaynağı petrol ve doğalgazdır. Afrika ülkeleri içerisinde özellikle petrol bakımından en zengin ülke konumunda yer alır. Ancak iç savaşlar, kargaşalar ve aynı zamanda sömürgeleşme yüzünden ülke petrol bakımından çok fazla bu petrolü çok fazla kullanamaz ve bu da ülkenin kalkınmışlık seviyesini düşürmektedir. Rusya Federasyonu, Rusya dünyada yüz ölçüm bakımından en geniş alana sahip ülkedir. Bunun yanı sıra doğal kaynaklar bakımından da çok zengin bir ülkedir. Yine petrol, doğalgaz, tatlı su, orman ürünleri bakımından dünyanın önde gelen ülkelerinin başında gelmektedir. Rusya'nın kuzey kesimleri genel itibariyle düzlük alanlardan oluşmaktadır. Güney kesimleri biraz daha dağlık konumdadır. Sibirya çevresinde işte geniş doğal gaz yatakları bulunmaktadır. Dünyanın en zengin doğal gaz yatakları burada bulunur. Rusya bu doğal gaz yataklarından çok önemli gelir elde etmektedir. Tundra tayga kuşağı olarak adlandırılan Rusya Federasyonu yüzde yetmişten fazlasını oluşturan kuzey bölgesi demiş olduğumuz gibi petrol, doğalgaz, kömür, altın, kereste, tatlı su kaynakları bakımından zengin konumda yer almaktadır. Rusya ekonomisinin temelini petrol ve doğalgaz oluşturur. Aynı zamanda sanayisi bu alanda çok fazla gelişmiştir. Doğalgaz rezervi açısından dünyada ilk sırada yer alan ülke Rusya'dır. Özellikle Sibirya çevresindeki zengin doğalgaz yatakları ülkeyi geliştiren temel faktördür. Rusya'nın ihraç ettiği doğalgaz bölgesel ve uluslararası sorunlara yol açmaktadır. Özellikle Ukrayna üzerinden bunları gönderirken Ukrayna'nın çok fazla para talep etmesi gibi sorunlar Rusya'nın başını ağrıtmakta. Rusya da bunun yerine farklı doğalgaz boru hatları inşa etmek amaçlamaktadır. Bunun yanı sıra Rusya tek tekel halinde olduğu için Avrupa ülkelerine doğalgazı pahalıya satmakta. Bu da ülkeler arasında sıkıntıya neden olmaktadır. Rusya, Suudi Arabistan'dan sonra dünyada ikinci petrol ihracatçısı ülke konumundadır. Bu da Rusya'nın gelişmesine katkı sağlamaktadır. Kömür rezervleri açısından da dünyada üçüncü sırada yer almaktadır. Rusya'da ilk demir yolları kömür üretim ve dağıtımına bağlı olarak gelişmiştir. Çünkü demir yollarının dağıtımının başlamasıyla birlikte onların dağıtılmış olduğu alanlarda demir çelik fabrikalarının kurulduğunu görmekteyiz. İhracatının büyük bir kısmını petrol ve doğalgaz oluşturduğu için dünya piyasalarındaki değişmeler bütün uluslararası piyasaları etkilemektedir. Güney Afrika Cumhuriyeti Güney Afrika Cumhuriyeti dünyada altın elmas üretiminde birinci ülke konumunda yer almaktadır. Güney Afrika'yı İngilizler sömürmüşler ve bin sekiz yüzlü yıllarda Güney Afrika Birliği Cumhuriyeti adı altında İngilizlere bağlı burada bir hükümet kurulmuştur.
Afrika'nın en gelişmiş ülkesi konumundadır. Bu ülke Afrika'nın güney kesimini kaplayan ülkenin doğusunda Hint Okyanusu bulunurken batısında da Atlas Okyanusu yer almaktadır. Mozambik sıcak su akıntısının etkili olmuş olduğu ülkede iklim çeşitliliği fazladır. Cape Town bölgesi, Kap bölgesi demiş olduğumuz alanda Akdeniz iklim şartları görülürken içerilere doğru gidildikçe step, karasal iklim, savan iklim şartlarının da görüldüğünü görmekteyiz. Yani iklim çeşitliliği bakımından fazla olan bir ülkedir. Farklı etnik gruplardan oluşmuş olan Afrika'nın kalabalık ülkelerinden biri konumunda bulunur. Söylemiş olduğumuz gibi Hollandalılar, Almanlar, Fransızlar doğal kaynaklara sahip olmak için bin dört yüzlü bin beş yüzlü yıllardan itibaren Afrika'yı sömürgeleştirmeye başlamışlar. Daha sonra da bin sekiz yüzlü yıllarda özellikle Ümit Burnu'nun keşfinden sonra İngilizler burada kendilerine bağlı bir Güney Afrika Birliği Cumhuriyeti kurmuşlardır. Afrika kıtasının en gelişmiş ülkesi olmasını etkeden temel faktör buradaki altın elmas yataklarıdır. Ancak buradaki altın elmas yataklarının hemen hemen tamamı da İngilizlere ait konumdadır. Ekonomik faaliyetler büyük ölçüde değerli madenlere, tarım ürünlerine dayanmaktadır. Altın dışındaki ihraç ürünlerinin yüzde otuzu ham ve işlenmiş tarım ürünlerinden oluşmaktadır. Afrika'nın tek kağıt ve selüloz üreticisi ülke de Güney Afrika Cumhuriyeti'dir. En önemli altın, elmas, platin üreticisi ülkelerin başında gelir dedik dünyada. Şu an Çin ve Rusya'da bu konuda önemli bir atağa geçmiş durumda. En önemli enerji kaynağı da Güney Afrika'nın taş kömürüdür. Enerji ihtiyacının yüzde yetmiş ikisini taş kömüründen sağlamaktadır.